Mason Cemiyeti.
Çünkü bu ülkede FETÖ'nün en önemli
Silmiştim fakat Hilal Kaplan bugün utanmadan C H P FETÖ'nün siyasi ayağıdır deyince yeniden yükleme kararı aldım ya.
siyasi ayağı bizatihi Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi ve ekibi.
Hilal Kaplan kim ya?
Okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi destekliyorum.
Tiplere bak ya lol. İsimlere bak isimlere. Bak bak aa Yeliz'e bak. Önemli bir değer olan cemaat Hoca Efendi bu hale düşüren sebep ne olursa olsun hiçbir şekilde mazur, mazur görülemez. İnanılmaz gerçekten ya. PurpleBixi yayınları artık polis <laughs> denetimi altında. Hashtag FreeBixi bakışa bak amına koyayım. Kesecek birazdan. Kıyıcı. Kıyıcı bir adam. Bakışlarıyla kıyıyor. <clears throat> Kıyıcı deyince olmuyor. Hayır, kıyıcı demen lazım. Kıyıcı olmaz. O gücü alamıyor. O gücü olmuyor. Kıyıcı.
Oha! Recep amca?
Alo?
Recep abi? Sadece bir Recep'i seçebilirsin mi? Ya Recep amca özür dilerim ama tabii ki de Recep abi seçeceğim.
Geri zekalı mısın?
Gel Recep abi.
Aa!
Recep abi ne haber? Arkadaki kim?
Alo?
Recep amca sen ölmemiş miydin?
Geri zekalı mısın?
Aaaa!
<laughs> Nasıl yani? Mustafa Sarıgül, bunları izlemiştik sanırım. Bunları izledik mi? Yok. Abi hayır, Mustafa Sarıgül ne yaptı yine ya? Ne göreceğim acaba? Bu adama bunları kim yaptırıyor abi? Sanki böyle zorla bir güç ele geçirmiş de insanlar eğlensin diye önüne atmış gibi kim yaptırıyor bu adama bunları?
Güzellikler.
<laughs> Ya belki o kız kördür. Bir de şarkı patlat. <laughs> Neden? Neden? <laughs>
Oo bak, herkes bir Çekme ananı bacını veriyor. Herkes bir karnını doyurma mücadelesi veriyor. Kuşların da mücadelesini görüyorsunuz.
Evet. Güneşi görmek istiyorsan gölgeden çık kardeşim. Gölgede oturarak güneşi göremezsin.
Dur. Korktum. Paradoks. Muharrem İnceciler PurpleBixi Muharrem. <laughs> Hayır lan, hemen bunun bir üstü yapılsın.